Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Dream League Soccer videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalıma abone olursunuz. Gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. 85 bin yolunda son 400 kişi, lütfen herkes abone olursa izleyen, yani yeni abone olan, yeni izleyenler bize abone olursa gerçekten bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Aynı zamanda arkadaşlar kitabımla ilgili gerekli açıklamayı bugünlerde yapacağım ve Instagram adresimden beni takip ederek kitapla ilgili detaylı bilgileri sizlere vereceğim. Ama öncelikle arkadaşlar videoya like atmanız ve yorum yapmanız çok çok önemli. Size sorumu sorayım. Süper Kupa'da sizler ne yaptınız? Süper Kupası nasıl ilerliyor? Dün video atamadım. Bunun nedeni çok yorgun olmamdan ötürü arkadaşlar. Ve istediğim içeriği çıkaramadım. PES Mobile içeriğini çıkaracaktım ama PES Mobile içeriğinde 4 maç yaptım. Hiçbir hoşuma gitmedi. Birini 1-0 kazandım. Biri 1-1 bitti. Biri 2-1 yenildim. Hiçbir maç hoşuma gitmediği için arkadaşlar ben de açıkçası paylaşmak istemedim. Bugün zorlu bir rakip mi diyeceğiz? Ya ben biraz daha güçlü gibi duruyorum ama oyuncu renklerinin benziyor olması biraz canımı sıkmıyor değil. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. 4-3'e karşı 4-1-2-3 oynayacağız. Tabi kadro olarak biraz daha iyi gözüksek de arkadaşlar bu işin temel manası kadroda bitmiyor. Sizin de iyi oynamanız gerekiyor. O yüzden kadro bir etken değil. Sadece sizleri belki ileriye taşıyabilir. Doğru bir karar ama bu arada arkadaşlar formalar neden aynı? Yani formaları değiştirmek gerekiyor aslında ama tabii elimizden olmayan şeyler olduğu için formaları değiştiremiyoruz. Alexander Arnold arkaya doğru oynayacaklar. Orada Harry Maguire, bu arada çok büyük hata yaptık gibi ama hatamızı telafi edecek miyiz? Kornere gönderdik. Hatamızı telafi edemedik. Aaron Ramsey içeriye ortası. Gol gelir. Korner. Çok tehlikeli oynuyorlar. Henüz maçın başı. İki tane korner üst üste. Aaron Ramsey. Kullanamıyoruz bir türlü. Kullanamıyoruz bir türlü. Golü yedik. 1-0 gerideyiz. Jose Maria Callejon. Arkadaşlar üst üste kornerle ve kısa bir oyuncu gol attı. Şaşırdım gerçekten. Şu oyuncu formalarının renklerinin formaları diyorum aynı olması bakalım bize nasıl bir maç izlettirecek. Çok ilginç. Sergio Agüero, Jordi Alba uzun oynamayı tercih eden bir rakip. 4-3-3'te sıkıntı yaşarız arkadaşlar. De abi hangisini oynayacağımı gerçekten bilmiyorum ki. Eriksen. Çok güzel şekilde gönderdik. Gareth Bale'e doğru. Gareth Bale. Gareth Bale bir hatada o yaptı. Korner. Bakalım kornerden biz golü bulabilecek miyiz? Şimdi Gareth Bale. Umarım iyi orta açarız. Gareth Bale. Top nasıl dışarıdan geri geldi? Çok ilginç. Harry Maguire indirmen lazım. Sergio Agüero gole gidiyoruz. Offside. Nasıl offside? Ama net offside'miş. Nasıl offside dedik ama gerçekten net bir offside'miş.
Çok güzel şekilde gönderdik. Neymar gole doğru gidiyor. Neymar. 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 Kaleciyi o kadar akıllı bir şekilde çıkartmadı ki. Hiçbir şekilde kaleci çıkartmadı. Ben bunu Christian Eriksen'le kullanacağım. Eriksen'le kullandığım kornerlerde genelde gol bulmayı başarmıştım. Biraz arkaya doğru çıkacak. Eriksen, Gareth Bale biraz arkaya doğru atacağımı söyledim. Hata yaptım yani. Çok güzel. Şimdi Neymar. Ah Neymar ah. Serbest vuruş. 1-0 gerideyiz ve gerçekten çok kötü bir oyun sergiliyoruz şu an için. Yani rakibim için de forma renkleri aynı. Benim için de forma renkleri aynı. O yüzden açıkçası ikimiz için de şartlar aynı. Thiago Silva biraz daha iyi olduğun için topu alacağını düşünüyorum. Şimdi uzun oynadık. Agüero'ya gelir mi? Gelmedi. Eriksen. Çok güzel şekilde gönderdik Neymar Junior'a. Neymar'dan Sergio Agüero'ya. Sergio Agüero gole mi gidiyor? Sergio Agüero gole mi gidiyor? Atamadık. Yani gene hatalar devam ediyor bizim adımıza. Sergio Agüero. Top bizde, sıkıntı yok. Ancak ben o pozisyonu kaçırmamam gerekiyordu. Neden kaçırdım da gerçekten bilemiyorum. Yapma Agüero ya. Yapma Agüero. Ya şu maçı kazanmamız lazım. Çok güzel Agüero. Kaleciyle baş başayız. Atarız artık bunu. Atarız artık bunu. Atarız artık bunu. 1-1. Yani iki tane kaleciyle baş başaydı herhalde kaçırmayız arkadaşlar ve 1-1 yakaladık. Biraz daha iyi olabiliriz açıkçası ama şu anki skor da tatmin edici. 1-1'lik skor. En azından berabereyiz. Ve ikinci golü bulmamız bizi belki de bir üst tura çıkaracak olan şansı elde etmemizi sağlayacak. Bu arada rakibim benden tecrübesiz de 132.000 XP'si var. Belki yeni hesap olabilir, bilemiyoruz ama en azından XP puanı bunu gösteriyor. Açıkçası buradan galip gelmemiz lazım. Galip gelmediğimiz takdirde hiçbir bahane bizi kurtaramayacak. Yapma Gareth Bale. Di Maria. Şimdi güzel bir şekilde oynadık. Joao Cancelo. Cancelo çok güzel gönderdi Gareth Bale'e. Gareth Bale. Gareth Bale gidersin. Gareth Bale çekti. Harika pas Sergio Agüero'ya. 2-1. İşte bu kadar. Yani zorlanacağımız maçta ufak ufak toparlanmaya devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar herhalde öyle bir forma seçmem lazım ki benim bundan sonra her koşulda online da gelse rakip formalarda renk karışıklığı olmasın. Çünkü gözümüz yoruldu. Harbiden gözümüz yoruldu. Bunu da kabul etmek gerekiyor. Ronaldo'su da varmış bu arada. Dikkat etmemiştim. Şimdi bir gol daha geldi bence. Gareth Bale. Gareth Bale yetişir misin lütfen? Neymar Junior. Neymar, Neymar, Neymar. 3-1.
Çeyrek finalde 3-1'lik üstünlüğümüz Neymar Junior'ın attığı golle. Burada aslında rakip defans oyuncusu daha öndeydi. Fakat yani neden böyle bir şey yaptığını da gerçekten bilmiyorum. Yaklaşık 6 dakika falandır. Şöyle dikkat ediyorum arkadaşlar. Hani kaç dakikadır yayındayız yani. Kusura bakmayın, yayında diyorum ben de. Şimdi Agüero. Agüero. Çok güzel bir pas Gareth Bale'e doğru. Gareth Bale tekte bırakacak, bomboş. 4-1. Rakip kaçtı. İstemsiz şekilde kaçması gerekiyor. Çünkü artık pes etmekten başka çaresi yoktu. Üstün boyun. Üstün oyunumuzda güzel gollerle sonuçlandık. Şimdi bakalım yarı final maçını ne yapacağız? Çeyrek ve yarı final maçları şeklinde Süper Kupa'da maçlar oynayacağız. Umarım yarı finalde de galip gelerek Süper Kupası yani Süper Kupası finalini sizlerle birlikte en azından ben oynarken sizler de izlemiş olursunuz. Takım gücüm 93.2. Derecem fena değil. Oo, rakibim gözükmüyor. Böyle gözükmeyen rakipler genelde 90 üzeri geliyor. Bakalım Süper Kupa yarı final mücadelesinde yok. 90 üzeri bir rakip de gelmedi açıkçası. Gene gözlerimizi boyayacak renkler. Yani çok da iyi renkler sayılamaz. Çok güzel gönderdi Sergio Agüero'ya doğru. Sergio Agüero hata yapacak gibi ama yapmadı. Hata yapacak gibi dediğimiz yapmıyor abi. Şimdi Neymar. Gole gidiyoruz. Neymar. Neymar. Harika bir gol Neymar Junior'dan. Dakika henüz 6. Yarı final, çeyrek final ve yarı final maçlarında çeyrek final geçtikten sonra yarı finalde de bu arada arkadaşlar gol olmasaydı ve penaltıydı. Çünkü penaltıya sebebiyet verdi rakip oyuncu. İki tane güzel rakip geldi. Final maçlarını nasıl yaparım bilmiyorum. Eğer finale çıkarsam tabii. Onu da herhalde paylaşırım. Cancelo. Gol geldi. Gol geldi dedim ama biraz geciktik gibi. Konuşamadım ya. Bazen konuşamıyorum, kusuruma bakmayın. Gerçekten yorucu oluyor. Yorucu olduğunu tekrar tekrar belirtmek isterim. Şimdi Gareth Bale, tehlikeli geldik. Çok tehlikeli geldik. Gareth Bale, Agüero, Dimitri Payet. Ya onun da bir planı elbette vardır. Nasıl bir oyun stiliyle oynadığını bilmiyorum ama olabildiğince bu arada Cancelo ile çok tehlikeli geldi. Cristiano Ronaldo tabi orada Cancelo. Cancelo 90 olmasına rağmen daha iyi bu arada. Şimdi ikinci gol geldi galiba. Neymar. Neymar Junior. Neymar. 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 Gareth Bale. Rahat bir oyun. Çok çok rahat bir oyun. 2-0. Yani iki rakibim kolay. Güç dengesi değişik. Yani burada aslında tam o göre doğru çıkarttım ama yani kalecinin de hatası var. 2-0'lık üstünlüğüm var. Maçlar biraz daha diğer maç mesela beni sıkıntıya sokacak gibi duruyordu. Şimdi Gareth Bale, Gareth Bale, Gareth Bale, korner. Yani ben <laughs> yerimden atladım neredeyse gol atmak için.
Şimdi Neymar. Arka direk bomboş. Bir Gareth Bale golü daha. 3-0. Çok rahat bir oyun. Çok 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 rahat bir oyun. Tekrarını izleyelim. Bakın önde güzel bir yanıtma. Arka direk bomboş. Gareth Bale 3-0. Mbappe. Dembele Osman'a diyecektim neredeyse. Rakip de bu arada arkadaşlar gerçekten bir çaba derdinde ve çok güzel bir oyun sergiledi şu an için. Ronaldo tehlikeli geldi. 3-1. Çok güzel bir gol attı ya. Yemin ederim çok güzel bir gol attı. Kylian Mbappe, kendisini kutluyorum. Muazzam bir gol. Muazzam geldi. İşleri de güzel bir şekilde yoluna koydu en azından rakip kendisi için. Şimdi Eriksen'le geldik ama istediğimizi sonuçlandıramadık gibi. Yani biraz daha açıkçası golden sonra hatalar yapmaya başlayacağım gibi. 3-1. Ya ilk yarı 3-1. Daha iyisini yapabilirdik. Golü yemememiz gerekiyordu ama maç istatistiklerine baktığımız zaman 5'e 4 rakibin bir şutu var. Bu arada 1.314.000 XP'si var. Ben rakip için tecrübesiz diyemeyeceğim. Gerçekten tecrübeli bir rakip ve oyun stili de muhakkak vardır ki çok tehlikeli geldim gene. Gareth Bale, ön direk bomboş. Agüero, Agüero penaltı. Agüero ve penaltı. Ya kaleciyle denesem ayıp olur mu bilmiyorum. Penaltıyı kullan. Neymar kullansın. Genelde Neymar'la penaltıları bugüne kadar attım ama bu sefer çok da kendime güvenmiyorum. Çok güzel bir gol. 4-1. Rahat oyun. Çok rahat oyun. Yani burada da bir şeyleri en azından başarıyoruz şu an için. İki rakibe de 4-4 attık. Eriksen. Agüero ve 5 gelir mi diye düşündüm ama biraz top yavaş kaldı gibi. Şimdi Gareth Bale. 2 Bale bu arada. Onda da Bale var. Bende de Bale var. Şimdi Ronaldo. Ronaldo istediğini yapabilecek mi? Payet. Gareth Bale. Asensio. Bir gol daha atar mıyım? Şimdi gelir mi? Gelmedi. Bu arada etrafımda gerçekten <laughs> sinekler dolaşıyor olabilir. Havalar soğuduğu zaman içeriye doğru kaçıyorlar. Ya sineklik olmasına rağmen neden <laughs> böyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum. Yani neden içeri giriyorlar. Şimdi Gareth Bale 5 geldi galiba. 5-1. Ya birkaç artık ya. Gerçekten birkaç artık. 5. gol. Çok rahat oyun. Kaçacak mı bilmiyorum ama yarı final mücadelesinde 5-1'lik üstünlüğüm var. Çok rahat bir oyun ortaya koyuyorum. Kaç dakika olmuş? 11 dakika falan olmuş. Güzel bir oyun ortaya koyuyorum açıkçası. Kendimi de o yüzden biraz takdir etmek istiyorum.
Yorgunum, çok yorgunum. Gözlerime yansıyor mu bilmiyorum ama evet, burada rakip hükmen maçı kaybetti. Finale kadar çıkmayı başardık. İki rakip de kaçtı. Yani rakipleri kovalaya kovalaya evine yolluyoruz. Bundan sonra <laughs> ne yaparım gerçekten bilmiyorum ama elimden geldiği kadarıyla size güzel maçlar çıkarmaya çalışıyorum. Tabii final maçı var. Final maçını da sizlerle birlikte paylaşacağım ama bu videoyu ilk başta sizler izledikten sonra muhtemelen. Şimdilik videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.